Arbitrum için ben orijine dönebileceğini e, bekliyorum açıkçası. Orijin dediğim yetmiş üç doksan, hatta belki altına biraz daha e, şey de yapabilir, yani manipülasyon yapabilir. E, bu yetmiş üç doksandan sonra artık e, yani bu yetmiş üç doksan teması ile birlikte indikçe toplanabilir bir enstrüman olarak değerlendirebilirsiniz Arbitrum'u. E, gerek teknolojisi, gerek e, altyapısı, e, gerek ekibi, gerek yatırımcıları, kapital desteği vesaire ile beraber birazdan Hüseyin de zaten bu konuya değinir. Ee, uzun vadede fiyatlanabilirliği çok muhtemel olan, e, kazandırma potansiyeli olan e, bir coin. E, kendi ağına sahip, A R B ağı olarak biliyorsunuz zaten. Arbitrum güçlü bir proje. E, ben açıkçası burada teknik olarak e, hani yirmi yirmi beş dolarlar söyleniyor. Benim biraz e, kazanç katsayısı bakımından e, bir, bir tık kriter e, engelime takılıyor. E, hani sermayeyi kediye yüklememek için ben bu kadar düşük kazanç potansiyeli sunan bir şeye e, çok fazla yanaşmıyorum. Arbitrum illaki alacağım. E, ama bir Arbitrum maksimalisti değilim. Bir teknik analist olarak, temel analist olarak e, Hüseyin size daha doğru yönlendirecektir. E, alınabilirlik seviyesi olarak da e, sıfır yetmiş beşten sonra diyelim, sıfır yetmiş beş ve aşağıya indikçe alabileceğiniz şekilde e, bunun için ayırdığınız bir portföy varsa e, klase edebilirsiniz, sınıflandırabilirsiniz. İşte sıfır yetmiş beşte yüzde yirmisiyle, işte e, sallıyorum gelirse sıfır yetmişte e, yüzde otuzuyla e, ya da işte e, sıfır altmışa bir daha gelirse kalanıyla alacağım şeklinde bu şekilde bir e, kategorize edebilirsiniz Arbitrum için e, ayırdığınız bütçeyi. Dönüş gelirse ya da söylediğim seviyelere gelmemiş olursa e, fiyat seviyesi olarak kendini güvene aldığı, buradan daha da aşağı artık inmeyecektir dediğiniz noktada geriye kalan bakiye ile de giriş yapabilirsiniz. Ama benim açıkçası bunda teknik olarak bekleyebileceklerim e, alım seviyesini söyledim. Satış seviyesi olarak yirmi yirmi beş bandı e, teknik olarak, temel olarak daha üstünü vaat eder mi elli vesaire şeklinde, onu da şimdi Hüseyin sizin için değerlendirsin. Müsaitse.
Evet, e, <laughs> D M'den Ekin'e cevap veriyordum arkadaşlar. Kusura bakmayın, geciktim biraz. Arbitrum'la alakalı e, daha önce bundan yaklaşık bir ay önce iki üç tane Space yayınına davet edildim. E, Oğuzhan Taşkıran tarafından. Orada da konuştum. E, Cave'de de bunun analizini daha önce yaptık. E, ben her zaman şunu söyledim. Arbitrum'da takip ettiğim veriler üzerinden konuşacaksak eğer dedim. Haziran ayından önce Arbitrum'da herhangi bir hareket beklemiyorum. Hatta bu dönemde sıfır seksenlere falan düşerse de bu kimseyi şaşırtmamalı diye söyledim. Arbitrum'da <clears throat> maalesef Twitter'da görüyorum iki yüz milyar dolar market cap veren isimler var. İsim almak istemiyorum. Çok fazla fon oluyorlar takipçilerin. yedi yüz sekiz yüz bin takipçisi var. Ben şahsen Arbitrum yatırımcısı olsaydım ne yapardım? Arbitrum kırk milyar dolar market cap'in üzerine çıktıktan sonra yavaş yavaş kaçardım açık konuşmak gerekirse. Çünkü tokenomics'i, token ekonomisi çok hantal bir proje. Yani şöyle söyleyeyim, L ikilerin içerisinde teknoloji olarak çok iyi ama e, token ekonomisinin planlanması olarak V C projesi, kapital projesi tamamen kapitallerin amacına hizmet ediyor. Para kazanmalarına yönelik. Doğal olarak sizin benim gibi e, yatırımcıları çok mutlu edecek bir proje değil, e, açık konuşmak gerekirse. Ha, token fiyatı üzerinden konuşmak gerekirse eğer yirmi doları gördüğümde kaçardım Arbitrum'dan yatırımcısı olsaydım. Ama bunun yerine biz ne yapıyoruz? Sabırla daha düşük market cap'li projeleri tespit ediyoruz. Onları yazıyoruz. Temel analizini yapıyoruz. Teknik analizlerini takip ediyoruz. Ve oralarda çok daha farklı beklentilerle hareket edebiliyoruz ki geçmişte bunu size gösterdik. Bundan sonraki dönemde de başarılı bir şekilde göstereceğimizden kimsenin şüphesi olmasın. Arbitrum yani büyük yatırımcı projesi. Şu şekilde büyük yatırımcı projesi. bir milyon dolar paranız vardır. Bunun tamamını düşük market cap'li projelere dağıtmak yerine yüzde ellisini, beş yüz bin dolarını Arbitrum gibi ekosistemin güven veren projelerine yatırıp ya buradan beş x'te yapsam bana yeter, zaten kazandıracağı para belli diyebileceğiniz noktada Arbitrum tercih edilebilir. Ama bizim gibi plankton e, yatırımcılar için e, çok uygun bir proje olduğunu açık konuşmak gerekirse düşünmüyorum. Onun yerine Arbitrum ekosisteminde daha düşük market cap'li Zai gibi, Magic gibi e, GameFi projeleri var. Onlara odaklanıp onlardan daha fazlasını kazanmaya bakalım diye düşünüyorum nacizane. E, umarım bu yorumum sizler için faydalı olmuştur. E, sendeyiz Ekin.